Darko Lazovic. İleriye doğru oynadı Lazovic. Savunma arkasına geldi top. Şimdi gol pozisyonu, karşı karşıya pozisyon, top ağlarda gol. Pellegri. Genoa bir sıfır öne geçiyor. Karşı karşıya pozisyonda hata yapmadı Pietro Pellegri. Bir kez daha izleyeceğiz. Pellegri böyle hareketlendi savunma arkasına. Aldı topu önüne. Yetişemedi Manolas. Attı golü Pellegri. El Shaarawy orta şansı arayacak. Yerden bıraktı. Emerson. Girdi ceza alanına, Emerson dışarı çıkarttı. Tek top Strootman'dan. Dzeko direkten döndü. İkinci pozisyon gol. Edin Dzeko. Edin Dzeko'yu durduramıyor kimse bu sezon. Emerson, burada Strootman. Edin Dzeko kendi topunu takip ediyor. Kendine direkten asist yapıyor adeta Edin Dzeko. Edin Dzeko. Pas şimdi Strootman'dan El Shaarawy karşı karşıya. El Shaarawy dışarı vurdu. Stefan El Shaarawy bu kez golü kaçırdı. Roma'nın ikon ismi, Roma'nın bayrak adamı Francesco Totti elli dörtte oyuna giriyor. Kariyerindeki son Roma mücadelesinde. Luciano Spalletti, Roma Olimpiyat Stadı'nda tribünler. Herkes Totti'yi alkışlıyor. Son kez bir resmi maçta Roma formasını Genoa karşısında giyiyor Francesco Totti. Durum bir bir. Kaptan oyunda. Bakalım neleri değiştirecek. Totti aldı topu Totti. Totti'nin pası Strootman'a. Kevin Strootman. Dışarı vurdu Kevin Strootman. Francesco Totti. Yaptı ortayı Totti. Shaarawy kafayı vurdu son anda Lamanna. Strootman. Yaptı ortayı Dzeko'ya doğru kontrol etti. Dzeko içeri çevirdi. De Rossi ve gol! Daniele De Rossi. Roma'nın bir başka bayrak adamı De Rossi. İşte Strootman, kontrole bakar mısınız? Muazzam indirdi Dzeko, asisti yaptı ve De Rossi. Golün aslan payı Edin Dzeko'da. Laxalt. Orta şansı aradı Laxalt, çizgiye gitti. Yaptı ortayı, Szczesny çıkmadı, top ağlarda gol! Lazovic! Darko Lazovic! Laxalt. Golde payı büyük. Szczesny tereddüt. Lazovic gol! Darko Lazovic, durum iki iki. İyi çıktı Genoa. Pas savunma arkasına doğru. Büyük boşluk var. Lazovic gidiyor. Darko Lazovic. Lazovic direkten geri geldi. Lazovic geriye çıkarttı. Veloso içeri çevirdi. Niçam. İşte Darko Lazovic.
Sczesny ve direk. Gönderdi Nainggolan. Kafayla indirilen top Fazio'dan. Dzeko indirdi. Perotti ve gol! doksanıncı dakika. Tekrar izleyeceğiz. Nainggolan doldurdu. Fazio indirdi. Dzeko asisti yaptı. Perotti gol attı. Francesco Totti yine. Ve son düdük geliyor. İkon ismi, sembol ismi Francesco Totti'ye veda ediyor Roma.